Bunlar Tofaş'ın buji ve kabloları. E, bayağıdır kullanıyorum. Artık değişme zamanı gelmişti. E, yenilerini taktım. Bunlar eski fakat matematiksel terim olduğu için bunların üzerinden bilgi verip bu şekilde bu bilgilerle ne alacağınıza karar verebilirsiniz. Yani araba başında video çekmek çok zor. O yüzden kusura bakmayın. Burada vereceğim bilgiler ile e, yola çıkarak benim aldığım ürünlerin benzerlerini alabilirsiniz. Şimdi bunlar kablolarımız. E, elektrik ve elektronikte en önemli şey akım ve voltajdır. Şöyle bir ölçü aletine ihtiyacınız var. Benimki otomatik. Şöyle yaptığınızda direnç geliyor. Direnç kademesini aldık. Çünkü direnç artarsa akım azalır. Yani ateşlemeniz zayıflar. Buradan yirmi beş bin volt geçiyor. Fakat sıfır sıfır on altı amper geçmesi lazım. İşte akünüz on iki volt yetmiş iki amper dersek on iki çarpı yetmiş iki yapar. Watt'ı buluruz. Watt'ı da yirmi beş bine bölerseniz akımı bulursunuz. Şimdi burada direnç kademesini aldık. Eski kablolar, en uzununu ölçeceğim. Değerler yaklaşık olarak aynıdır. Şimdi bujileri de anlatacağım. Şunları kaldıralım bir köşeye. Şimdi bu bobinden distribütöre gelen en uzun kablomuz. Bu kabloların direncinin düşük olması gerek. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Işığını açarsak daha iyi görünüyor. Şu şekilde tutuyoruz. Şimdi direncimizi ölçüyoruz. En uzun kablomuz. Bir diğer en uzun kablo ise distribütörden dördüncü bujiye giden kablodur. Direnç ölçeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda K ohm işareti var. yedi nokta iki kilo ohm olmuş. Yani direnci çok yükselmiş. Bir kablonun maksimum ulaşacağı değer yedi kilo ohm'dur zaten. Buji kablosunun. Çünkü içindeki tel bir saç teli inceliğinde, yani e, iletken ince olduğu zaman direnç çok artar. Yani çok düşük akım geçirdiği için bu sefer araba çok yakmaya başlar. Bir tane daha ölçelim. Hatta şu en kısasını ölçelim. Birinci bujiye giden kablomuz. Bakın bu da artık paslanmış çünkü bir kere motoru yıkatmıştım. Şöyle içine değirmeye çalışacağım. Şu an değiyor. Değiremedik. Gördüğünüz gibi. Bakın mega ohm diyor ama o kadar çıkmaması lazım. Yani içi paslı olduğu için mega ohm gösterdi ama tekrar bakalım arkadaşlar.
Evet, en kısa olmasına rağmen bakın. Direnci o kadar yükselmiş ki on, on mega ohm'a yükselmiş direnci. Şurada gördüğünüz gibi şu terime dikkat edin. Mega ohm'u gösterir. Bu da ohm işaretidir. Simgesidir. Bakın değiriyorum. Görüyor musunuz? Direnç o kadar yüksek ki. Evet, şu an değiyor net. Bakın. Şu an sesi metal sesi bu. Yani pastan dolayı da gördüğünüz gibi iki mega ohm, üç mega ohmlara kadar yükselmiş. Yani mahvolmuş durumda bu kablo. Bunları değiştirdim. Ee, şimdi yeni kablo ne olur? Yeni kablonun, yeni taktığım kabloların direnci üç yüz ohm'du. üç yüz ohm. Yani şuradaki değerin şuradaki değerin sadece ohm işareti olanı çıkıyordu. üç yüz ohm'du. Onları taktım. Yeni alacağınız kablolar üç yüz ohm olmalı. Ona dikkat edin. Gördüğünüz gibi direnç çok arttı. Ayrıca ben pi-, ben piyasadaki popüler markaları tercih etmiyorum. İşte N G K'ydı, Bosch'tu falan. Çünkü sahteleri çok fazla. Bunları da internetten aldım. Piyasada aynı bujileri, Tofaş için konuşuyorum, doksan üçten, e, doksan yediye kadar zaten şu yirmi bir tutan bujileri kullanıyor. doksan sekizde enjeksiyonlu çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Onlar on altı tutuyor, lokma tutuyor. Bunlar Denso marka. Fakat benim aracın üzerindekiler Bosch'tu. Bunlar orijinal bir bujiydi. Zamanında almıştık. Bunlar gördüğünüz gibi. Yani bir beş yıl oldu herhalde. Şöyle bakacak olursanız. beş yıl bunları kullandım. Artık ömrünü doldurdu. Şimdi onu da göstereceğim. Şimdi yeni aldığım bujiler, e, ortalama beş ohm'du. beş nokta sıfır ohm. Yani bakın burada mega ohm işareti var. Onlar beş ohm'du. Şimdi bunlar beş yıllık buji. Bunları da bir kullanalım. Evet, bunları da bir ölçelim. Şöyle biraz yakınlaştırdım. Daha iyi görünsün. Bir prop şuraya, bir prop da şuradaki elektrota değecek. Şuraya değmeyeceksiniz. Çünkü burası eksi oluyor. Şuradan geçen elektrodu uca kadar ölçeceğiz. Elektrodumu değiriyorum. Bakın dört nokta dört kilo ohm'a yükselmiş. Bunlar ilk alındığında kaçtı bilmiyorum. E, o zamanlar araba bende değildi açıkçası. dört nokta dört kilo ohm'a yükselmiş. Yani kilo ohm seviyesinde bir iletkenin direnci çok yüksek olur. Bunun içerisinden yirmi beş bin volt geçecek ama taşıdığı akım daha düşük olacağı için yakıt iyi yanmayacak.
Bir tane daha ölçelim. Dediğim gibi bunlar eski buji. Aldıklarım bunlar. Yani bunların aynısı, sadece burada Denso yazıyor. Bilginiz olsun, hani niye göstermedin falan demeyin. Şimdi bu tırnak aralıklarını da işleyeceğiz. Onlar hakkında da bilgi vereceğim. E, doksan üç doksan yedi arasında Tofaş'ınız varsa Denso markanın kodu budur. W yirmi E P U'dur. Aracınız olur. yirmi bir lokma tutuyor. Şunu ölçtük. Şunu da bir ölçelim. Dediğim gibi V I R formülü vardır. Onu da açıklayacağım. Direnç yüksek olursa daha düşük akım geçer. Bunu da değiriyoruz. Şöyle bazen iletkenlik sorunu olabiliyor. Şimdi iyi temas etmezse arkadaşlar olmuyor. Şöyle biraz sıyıralım da tam değirelim. Evet, gördüğünüz gibi beş buçuk kilo ohm'a kadar yükselmiş. Yani bu bujiler artık ömrünü doldurmuş. Ben bunları köşede tutacağım. Yani böyle şeyler zevkli oluyor. Aklıma bir şey geliyor. Tekrar incelemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi beş buçuk kilo ohm'a kadar ulaşmış. Eğer elinizde bir ölçü aleti multimetre varsa Denso alırsanız şu iki ucuna dokundurup ölçebilirsiniz. Benim aldığım yeni bujiler beş ohm'du. Unutmayın. Kilo ohm değil, beş ohm. Yani direnç çok düşük. Böylece yirmi beş bin voltla beraber on altı miliamper veya yirmi miliamper geçecek ve yakıtınız optimum düzeyde yanacak. Şimdi diğer önemli bir konu şu tırnak aralığı. Bunu da biraz, bundan da biraz bahsedeyim. Şimdi ölçü olmadan kafadan iş yapmak, e, sakıncalı. Yani bu tür şeylerde mesela ben bunları söküp temizlemiştim. Şu aralığı çok daraltmıştım ve yani bu aralık neredeyse sıfır nokta dört milime kadar düşmüştü ve araba çok yakmaya başladı. Yani gaz hemen bitiyordu. Benzini aldığımda da çok çiğ kokusu geliyordu. Yani buji yakamıyordu. Elimde, e, sentilim yoktu o zaman. Şöyle bir sentil çakısına ihtiyacınız var. Şöyle üzerinde rakamlar var. Fakat biraz silik olduğu için bakın. sıfır bir, sıfır yetmiş beş gördüğünüz gibi sıfır seksen beş. E, şimdi L P G'li araçlar için sıfır altı ile sıfır yedi, sıfır yetmiş beş olduğu söyleniyor. Şuralarda da var zaten. Gördüğünüz gibi seksen beş, yetmiş beş, yetmiş bu şekilde gidiyor. Ben bunları çok daraltmıştım maalesef. Tabi yenilerini, e, sıfır seksen beşe ayarladım. Bunları da çıkardığımda seksen beşe ayarladım. E, bu aralık, e, önemi var tabii ki. İşte benzinde çalıştırıyorsanız bir milim olması gerek. L P G'de de, e, sıfır altı, sıfır yedi, sıfır yetmiş beş, sıfır sekiz, sıfır seksen beşe kadar yolu var. Daraltabilirsiniz. Daha fazla daraltmıyorum ben açıkçası.
Şöyle gördüğünüz gibi şurada sıfır seksen beşimiz var. sıfır seksen beşe ayarladım hepsini. Bakın şöyle hafif rahat girecek. Şöyle de boşluk yok. Yani seksen beş mikron. Mikron seviyesinde konuşacaksak burası seksen beş mikron geliyor. Şöyle rahat girecek. Bunları ayarladım ve taktım. Tabii artık aracı sürdüğümde belli olacak. Yakıt bir miktar düşebilir ama e, buji ve kablolarınızı değiştirdiğinizde Formula bir aracı beklemeyin arkadaşlar. Böyle bir şey beklemek çok saçma olur. Sadece optimum seviyede yakıtınız yanacak. Bir miktar paranız da cebinizde kalacak. Tabii yeni yenidir. Gördüğünüz gibi iç dirençleri çok artmış. Bu şekilde seksen beş mikronla bunları ayarlayabilirsiniz. Böyle bir e, sentile ihtiyacınız var. E, elinizde sentil yoksa ne yapacaksınız? E, meyve bıçakları ortalama sıfır sekiz ile bir milim gelir. Meyve bıçaklarıyla ayarlayabilirsiniz. E, bunun dışında daha küçük meyve bıçakları sıfır beş milim geliyordu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Onları da ölçtüm. E, fakat profesyonel çalışmak gerekirse ben genelde aletleri bu şekilde bulunduruyorum. Kaldı ki e, şu an iki bin yirmi üç yılında fiyatlar korkunç seviyede. Abartmıyorum, bir teker söktürdüm üç yüz elli lira aldı. Sadece kendi işçiliğine, işte tekerin frenine falan giden masraf hariç. Sadece tamirci kendi işçiliğine üç yüz elli lira aldı. O yüzden üç yüz elli lira vereceğinize şöyle yüz yüz elli liraya bir sentil alırsınız. Daha sonra internet üzerinden e, bu marka şu an yüz elli iki yüz lira gibi bir fiyatı var. E, onu da alabilirsiniz. Denso çok ucuz. Piyasaya göre çok ucuz. Ben dört tanesini yüz elliye aldım dediğim gibi. Takım şeklinde Tofaş'ın doksan üç doksan yedi modelleri arası. Kodu bu. Endişe etmeyin, olur. Oluyor yani. E, dediğim gibi N G K ve Bosch'un çakması çok. E, bunları aldığımda orijinaldi, bakın Russia yazıyor üzerinde. Bunlar orijinal Bosch'tu. beş yıldır kullanıyorum. Yani benden önceki sahibi bunları taktırmış. Bunlar orijinal. Çünkü hiç tekleme olmadı. Ben gene de değiştirdim arabamda. Sadece yakıt çok arttığı için. E, sa-, yakıt çok artmıştı daha doğrusu. Onun için değiştirmedim. Sadece, e, zaman, çok zaman geçtiği için değiştirdim. Kablolarım da artık yıpranmış durumdaydı. Dediğim gibi bu bujileri tercih edebilirsiniz. Mesela buji ve kablo takımlarını bin liraya veriyorlardı piyasada. Ben internet üzerinden buji ve kabloları üç yüz liraya aldım. yüz elli lira bujiler, yüz elli lira da kablo, kablolar tuttu. üç yüz lira tuttu. Dediğim gibi, e, kabloların bir de performans falan yazanları da var. Ben onlara da inanmıyorum. Gördüğünüz gibi Ortada bilimsel formüller var. Yani performans yazıları falan hepsi daha çok para alabilmek için. Hiçbir anlamı yok açıkçası. E, tek bir anlamı vardır. Eğer öyle bir şeyin performans olabilmesi için e, bu kablonun içerisindeki telin ya gümüş ya da altın olması gerek. Onu da yapamayacaklarına göre hepsi hikaye yani. Bunun içinden kıl gibi bir kablo geçiyor. Önemli olan yüksek voltajı taşıyabilmek. Tabi bir miktarda akımı içerisinde taşıyabilmektir. Yoksa e, güç elde edemezsiniz. Akım olmazsa güç olmaz. E, voltaj olmazsa da akım olmaz. İkisi birbirine bağlıdır. E, arkadaşlar bence çok para vermenize gerek yok. N G K'nın reklamı falan çok yüksek bu aralar. E, ben inanmıyorum. Tabi bazı tamirciler de çok reklamını yapıyor. Yok L P G için üretildi. Ben hiçbirine inanmıyorum. E, bunun için bana reklamda gelmeyebilir yani. Hani, e, firmalar eleştirildiği zaman ağlıyorlar. Aman şöyle yaptın, sana reklam verme abi. Ben gerçeği savunurum. İnsanların cebinden daha fazla para çıkmasın. Bu yüzden dediğim gibi, e, zaten Tofaş piyasanın her zaman en ucuzu arabaydı ve çok kullanışlı bir araç. İsteyen istediğini söylesin. E, herkes çok lükse binmek ister elbette. Ama makul olan en cazip olandır. Anlatacaklarım bu şekilde. Atladıklarım, merak ettikleriniz varsa sorabilirsiniz. E, bu e, Tofaş'ın bujileri hakkında eğer biraz daha bilgi vermek gerekirse burası on dokuz milim gelir. Tam şu tırnaktan dibe kadar iki buçuk santim gelir. yirmi beş milim. E, yirmi bir lokma tutar bunu. Lokmanızla, lokmayla sökebilirsiniz anca. Çünkü yoksa anahtar girmez oraya. E, düz anahtar zorlanırsınız yirmi bir ile sökmeye. Şuralar sökülür. Şu tepeler çıkabiliyor. E, zaten birkaç ay önce temizliğini falan yapmıştım. Yani işe yaramadı açıkçası. Eski eskidir çünkü şu nikel. Bakın şu nikel olduğu için e, çalışa çalışa iletkenliği e, zamanla ölür. Değerini kaybeder daha doğrusu. Yani hiçbir şey sonsuza dek yeni kalmaz. beş yıl oldu. Yeterli açıkçası. beş yılda yüz elli üç yüz liralık masraf bir şey değildir. Daha uzun olmasın, sıkılmayın. Bu şekilde anlatacaklarım. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.